Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte PK XD'ye yeni güncelleme geldi. Yeni güncelleme değil aslında. Bu paket geldi. Ben de aldım. Zaten üstünde görüyorsunuz. Böyle bir tane 3 tane pet var. Ve böyle bir tane üst var. Tam göstereyim. Dur, patendeyim. Olmuyor. Evet, şuradan tam görebilirsiniz. İlk böyle bir tane mor var. Bir de pembesi var. Ben ikisine de bayıldım açıkçası. İkisinin de kullandığı yüz bu değil aslında. Bu neden yani farklı kreatörlerin şey değil de bunların paketi gelmiş onu bilmiyorum. Neyse, ben bu paketi açıkçası bayıldım yani, çok güzel. Şimdi size bu paketin farklı şeylerini göstereceğim. İlk öncelikle arabayı gösterelim. Araba burada. Şöyle. Petimiz burada yatıyor gördüğünüz gibi. Ve araba böyle şeyler çıkarıyor. Markası da Keke. Ve böyle zıplayınca araba uçuyor. Hello Kitty arabası gibi şöyle. Gördüğünüz gibi. Bir de peşimden geliyor. Neyse, onu boş verelim. Böyle şeyler frene basınca da her zamanki gibi bir şey olmuyor. Ama böyle basınca uçuyor dediğim gibi. O benim çok hoşuma gitti. Evet, şu an 2 saattir biri beni kovalıyor. Şimdi evet, bakın. Evet, şimdi kurtuldum. Şimdi size şey göstereceğim. Podyumda bir tane <laughs> neyse ne işte. Onu göstereceğim. Şu buradan. Hemen bundan no şey vardı bir kere. Ben birinde görmüştüm. Daha satın almamıştım. Girdiğimde keke olmuştum. Yani bakın. Bismillahirrahmanirrahim. Ödüm koptu. Bu ne? Tövbe estağfurullah. Ben oyun seslerini mi açtım? Tövbe estağfurullah. Böyle bir olmaz. Oyun sesi açılmış ya. Tövbe estağfurullah. Anlamadım ki oyun sesi açılmış. Böyle ya bir şey bana neden düzgün kıyafetler çıkmıyor? Oyun sesi de açılmış zaten. İyi. Ay, kapatacağım şunları. Ya düzgün bir şey. <laughs> Ne oluyor ya şu an? Evet arkadaşlar, oyunda bir problem var galiba. Allah Allah, kapattım her şeyi. Heh, çok. Ay, bu ses yüzündenmiş galiba. Arkadaşlar şimdi böyle şeyler çıkıyor. Tabii bana az önceki gibi şeyler çıktı. O neyse ne. İlk öncelikle bu paralı olan kıyafet çıkıyor. Tabii bu süreli bir şey. Ve bu karakteri kullanıp bir şey yapamıyorsun maalesef. Ah, yine kapatmam lazım. Keke çıkar umarım. Yine aynısı çıktı. Keke de keke keke keke.
Çıldırtacak bu beni. Aa, oyun oldu bu. Gerçekten oyun oldu ya. Hadi. Evet arkadaşlar, ben keke çıkınca videoyu devam ettiririm. Keke ha, çok şükür. <laughs> Çok şükür. Şimdi keke çıktı. Çok şükür. Ben keke 2 saatte göstermeye çalışıyorum. Bu tam keke. Yani o gösterilen şey. Bu ne? Ha. Böyle bir tane şey yapmışlar. Kıyafetini yapmışlar. Böyle olmuş. Bu arada bu durun bir şunu koyalım. Bir tane olduğu için. Dışarıda konulabiliyor. Ay. Burada mı? Oyuncaklarda. Ha. Evet. Buraya koyulabiliyor. Tabii değiştiremiyoruz. Ben koymayacağım. Öylesine kayacak koydum. Sağladım şu an. Dur şunu düzelteyim bari. Çok önemli. Evet, düzelmiyormuş. Ortaya ne koyalım? Bunu koyalım. Evet, en mantıklısı. Evet, burayı sonra düzenlerim ben. Evet, şimdi ben bu peti 5. seviye yapmak istiyorum. O yüzden pet için oynayacağız yani. Hemen gidelim. Mama falan vereceğiz şimdi ona. Ben videodan önce biraz büyüttüm ama işe yaramadı. Evet, şimdi iyi hadi. Bir şey diyeceğim, çok tatlı ya. 4. seviye oldu. Hadi. Şu kadarcık yani bu ne? Parmağımın çeyreğinden daha küçük oldu. Bu arada arkadaşlar şu yeni gelen bisiklete de ay, geçemiyorum ki. Şunu da göstereceğim. Yeni gelen bisikleti çok beğendim ben. Nerede o? Yıldızlıyım dur. Burada. Böyle arkasından şöyle elmaslar çıkarıyor gördüğünüz gibi. Zıplayınca da bu arada. Minik çıkarıyor ama. Şöyle güzelliğini görüyorsunuz zaten yani. Ben bunu gayet beğendim. Ama arabası daha güzel. Nedeni şöyle burada bir tane şey var. Bakar mısınız? Kurdalya var. Dediğim gibi şöyle şeyler çıkarıyor tabi. Böyle 4 kişilik ve üstü açık bir araba uçabiliyor yani, biraz fazla İyi bir araba. Hello Kitty arabasıyla aynı denebilir ama daha güzeli bence. Ben sırf bu paket için ev bile yaparım. Çok güzel çünkü. Şimdi buraya sizce buna nasıl bir iniş yapılır? Bir uçmayla gitmeye çalışacağım şimdi. Nasıl gideceğimi bilmiyorum. Aşağı inmem lazım şimdi. Bismillah. Oha. Harbi yaptım bu arada. Nasıl olduğunu bilmiyorum. Araba güneşe çıkar mı acaba? Aya çıkar mı diyebilirim. Ben buradan çıkamam. O yüzden şöyle yere atlamamız gerekiyor. Bakar mısınız? Bayağı bir kalıyor yani. Bayağı iyi. Önümüze bir engel çıkınca hızlıca şey yapabiliyor. Aa, şimdi uçmuyor tabii. Şimdi ay burada. <laughs> Mesafe çok iyi. Şimdi bismillah diyorum. Ama bu çok alçakta kaldı. Gitti zaten. Ay, arabalar gidemiyor zaten. Arabalar gidemiyor. Uçaklar helikopterle gidebiliyor. Ama şuradan gaz çıkarmasını çok beğendim. Açıkçası. Ama keşke evi de olsaydı bu paketin yani. Bir dakika, 2 saattir şunu alamadım. Neyse almıyorum. Ha, almışım. Aha, Lisa da bindi arabamıza. Almayayım ben takas. Şimdi bunu büyüteceğiz. O yüzden Fashion Star oynayalım. Lisa beni bırakmayacak gibi gözüküyor. O yüzden Fashion Star'a hemen gireyim ben. Lisa da girdi. Kıyafetleri satın alabiliyorduk değil mi? Unuttum. Yuh! Marinette, Marinette. Bunun ismi Marinette. Çünkü bu kızın ismi Marinette. Evet. Birazdan videonun sonuna geleceğiz. Yeşil ve kırmızı. Yine. Bu sefer ben ilk saç makyajdan başlayacağım. Çünkü böyle olmuyor. Her zamanki gibi benim favori saçımı seçiyoruz tabii ki. Bu saçtan vazgeçemem ben yani. Benle bu saç mükemmel ikili. Dediğim gibi çok seviyorum. Benim kombinimi çalacaklar yine. Olsun. Ben de aynısını giyecektim. Benimkiyle aynı bir kombin. Var, ben de bunu giyeyim ama o kız Şimdilik bunu giyeceğim ama sonra değiştirebilirim.
Abi herkes bu kombini giyiyor, kimse. Kızı kopyalıyor gibi oldum. O düzgün kimse bu kombini yapmazsa ben yaparım. <laughs> Şimdi koşup hızlıca şapkayı çıkarıp farklı bir şey giymem lazım. Yetişmeyecek sanki ha. Yes, giydim. İlk ben, ilk ben. Yes. Yes, yes, yes. İlk ben geliyorum, işte bu. İşte bu. Mutlu yıllar. Kalp de koyalım. Tamam. Mutlu yıllar dedim. İlk ben çıkmam bence çok iyi bir şeydi. Yeşil kırmızı diyor canım. Yeşil ve kırmızı diyor. Neyse ne işte. Yeşilin nerede? Kırmızı nerede? Ben onu göremedim yani. Bakın kız diyecektim bu. Ama Sera ismi ama tipi ya ilk önce kombinden önce ten rengi bilinir. Ten rengi yok. Yani bu tur biraz garip oldu. Ben podyumda arkadaşlar böyle az kişiyseniz böyle oluyor. Yani ben bir şey demiyorum ya. Bu player'lar nereden geliyor? <sighs> Yeşil ve kırmızı. Kırmızı şu ayakkabılardan hiçbir yerden görmüyorum. Yeşilin nerede? Bakayım. Yeşil, şu minicik. Bu ne bir ya sen bu kendi kendine kombin yapmış gerçekten. Bir en iyi yapan bendim zaten. Teşekkür ederim canlarım. <laughs> Bak. Düzgün yapmadılar. Bu ne?
Bu ne? Bu ne? Evet, beni tebrik ediyor. Ben de tebrik edeyim. Tebrikler. İyi oyunda tebrikler. Evet. Tebrikler diyor. Nasıl edeyim? Zaten etmeyecektim de. Abi. Lan bu Lisa, o Lisa'yım. Kız. Evet, neyse. Bana da tıkanmıyor. Tövbe estağfurullah. Bay bay. Akıbret. Aha, oyun karardı. Evet, oyun bug'a girdiği için serverdan çıkıyorum. Girdim arkadaşlar. Tamam. Şimdi acaba bunu böyle yapsam ne? Aha, tıkanmıyor. Tövbe estağfurullah. Yürüdüm. Hadi bir daha. Heh, oluyor. Evet. Tamam. 2 saate var. Bir dakika ya. 1 saati varmış. Aha arkadaşlar, o reklam seyredebiliyorum şu an. Bu reklamı mı? Reklamı mı yapılır ya? Gerçekten şaka mı? Son moda mobilyalar. Kesin kesin son moda. Yani kesin. Son moda zaten. Evet, son moda. Hadi ya arkadaşlar, minicik kal şurada, bitecek inşallah. Ve ben de videonun sonuna geleyim artık. Bu Harry 5. seviye olursa geleceğim. Bir tane daha. Ben buraları durduruyorum. Siz bayağı beklersiniz. Evet arkadaşlar. Ay. Şimdi bitti ve 5. seviye oldu ve şu tatlılığa bakın, nerede? Onu hemen almam lazım. Heh. 5. seviye olmuş ama mavi kurdele takıyor. Hiç yakıştıramadım ya. Ben seni pembe giydirmedim mi doğduğundan beri?
Neyse böyle yapalım o zaman. <laughs> Şu nasıl olur ona? Ay güzel oldu sanki. Her petime bunu takıp güzel oldu diyorum ama. O yüzden sana takmayacağım. Sen çok güzelsin. Bunlar binek olunca acaba nasıl oluyor? İlk 5. seviye... Nerede? Arkadaşlar Harry'm kayboldu. Harry Potter'ın Harry'si kayboldu. Tuhaf oldu be. Heh. Evet burada. Birine kalmıyor tabi. Bunlar umarım uçuyorsundur. İnşallah uçuyorsundur. Değil mi? Değil mi canım? Uçacaksın sen çünkü. Artık böyle gözüküyorum ya. 11 olan var. Arkadaşlar bir bana çok yakın ha. Evet, şimdi videonun sonuna gelelim. Nerede gelelim bu sefer? Bilemedim şimdi, o yüzden gelin şeyden. Hemen geldim. Şimdi dans edelim. Dans edince konfetiler patlıyor çünkü sadece. Evet. Dur biraz geri gidelim. <laughs> Evet arkadaşlar, bugünkü videom bu kadardı. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Sizi seviyorum. Bye.